Da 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 da. Sahur. Bari tanımadığım kişilere sikim atayım. Mesela bu kim? Bunu da tanımıyorum, bunu da tanımıyorum. Davet ettim. Ama gelmiyorlar işte. <coughs> Demek ki zekilermiş, gelmiyorlar. Bu nasıl oldu lan? Oyunum çok kasıyor. Dünya varmış. Six, seven.
Hala birisi gelmedi. Bekleyelim. Acaba şu VC sunucuları ne lan? Çok merak ettim ama girmeyeceğim. Allah korusun public public falandır. Petler gider. Zaten daha dün sikem yedim. Hayır. Abi nasıl düştüm yere ya? Heh. <coughs> Tsunami'ye gitsem mi? Gideyim. Yok, gitmeyeyim. Bu merdiven altına girmiş. Mesela şimdi ben gelip klonu buraya koysam atlar mı? Bu sefer oldu. Tamam. Mesela birazcık bekleyeyim. Atlama. Hareket bile etmemiş ki, ben burada bıraktım, burada kalmış. Ama şu klon ve Medusa çok işe yarıyor. Bir de bu. Bir ara şey yapıyorlardı. Şöyle, onun için çubuk karakter falan gerekiyordu ya da karakterin uzun olması gerekiyordu. Ben yapamıyorum. Mesela bir dakika bir dakika. Şimdi örneğin 3'ten pet aldım. Madem kimse gelmiyor da 10 dakika sonra kapatırım ben de. Örneğin ne çalayım? 6 7 çalayım. Böyle gidiyorsun ya. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Klon yok. Klon atlamış. Şu bir Six Seven'la birlikte yere düştüm. Hava gündüz olduğu gibi hava karardı.
Şimdi bu ne içinden geçiyor oğlum ya? Sinirlendim. Tekrar olana kadar. Ha, oldu. Geldi çıktı oğlum, ben ne anladım. Neyse. <clears throat> Bak şimdi şöyle yapıyorlardı. Şeyin üstüne şöyle. Ya al. Tamam. Tamam, aynı hatayı bir daha yapma. Hadi. Abi yok, benim karakterim küçük ve zıplayamıyor. Oh, olmuştu. <laughs> Ya abi. Gel olmuştu ama. Daha garantili efsane video oğlum. Oyunda yani herkesin bir tane sekreti vardır artık. <clears throat> Olması da gerekiyor. Evet, en kötü bir tane brain god gerekiyor. Her kişiye. Ben oyuna başladım, 2 gün sonra brain rot god'ım oldu. Bir saniye, Freeze 67 koyunca ne geliyor? Değil mi? Bak bu çok değerli bir pet. Yani tek başına bile güçlü. Değil mi dostlarız? Yok. Bak Kur'an'ın kuru biraz daha yükselmiş. 10 olmuş. Yok, 7 olmuş. Bir dakika, Robux atacağım. Şey diyor. Çek bak şimdi.
Böyle bir şey diyor da abi Robux satın almak istemiyorum. Heh. Oldu. 3, 2, 1, 3.